Evet arkadaşlar, merhabalar. Kahve Podcast'inin bir bölümüne daha hoş geldiniz. Yine beraberiz. Yakında web sitemize de geliyoruz. Artık bizi Instagram'dan, Twitter'dan, web sitemizden, umarım gelecekte Facebook'tan da belki bizi bulabileceksiniz. Tabii ki SoundCloud, Spotify, Google Podcast gibi şeylerde, platformlarda bizi bulabilirsiniz zaten. Şimdi hatırlıyorsanız geçen bölümde birkaç Avrupa ülkelerinden bahsetmiştik. Onlarda kahve nasıl bulundu, kahve onlara nasıl gitti ve neler yaptılar diye konuşmuştuk. Şimdi arkadaşlar biliyorum biraz sıkıcı konular olabiliyor bunlar. Çünkü bunlar düz tarih böyle. Tabii içinde biraz hikayeleri de olabilen ama şunu anlamamız gerekiyor ki eğer daha sonra kahve kültüründen konuşacaksak gelecekte bunları bilmekte fayda var. Yani bunları eğer önceden bilirsek o zaman mesela işte diyelim 20. yüzyıl, 21. yüzyıl bugünkü kahve kültüründen bahsederken bu background'daki tarih bilgilerini de bilmek bizim için çok daha faydalı olacaktır. Bu bölümde ise biraz Polonya'dan, Hollanda'dan, Almanya'dan bahsedeceğiz. Belki biraz Fransa'dan. Sonra da Amerikalara gideceğiz. Oradan da Asya. Yani bugün biraz fazla toparlamaya çalışacağız. Hani bunları bilin diye. Bunlar da çok fazla bilinecek bir şey yok ama biz yine de bunların üstüne geçelim. Ondan sonra inşallah artık bugünkü kahve kültüründen, hatta işte makinelere vesaire bütün bu kahve kültürüne geçeceğiz inşallah hep beraber. Çok meşhur bir Fransız yazar Antoine Gayan 17. yüzyılın sonunda 18'in başında yazmış, yaşamış. Bir kitabında diyor ki Müslümanların kahve, çay, çikolata ilişkisini anlatıyor. Diyor ki bu büyük Müslüman hekimlere yazılarıyla, kahveyle, şekeriyle, çayla, çikolatayla bizi tanıştıklarına gerçekten çok minnettarız diyor. Kendilerimiz gitmeden önce Fransızlara biraz kahve verdiysek de bir şey olmaz. Önce Bay Thévenot ve Bay Delacroix isimli iki kişi 1657'de 14. Louis kralına biraz kahve götürmüşler. Tabii bu çok az bir miktar. Hatta içecek yapılacak kadar bile sanırım olmamıştır. Lakin 1669 yılında Sultan 4. Mehmet Büyükelçisi Süleyman Ağa yanında bol miktarda kahve çekirdeği alarak çevresiyle birlikte Paris'e gider. Fransız ve Avrupalı misafirlerine sadece içmeleri için kahve sağlamakla kalmadılar. Aynı zamanda Kraliyet Sarayı'na biraz da çekirdek bağışladılar. Temmuz 1669 ile Mayıs 1670 arasında Büyükelçi Parisliler arasında kahve içme geleneğini sağlam bir şekilde tesis etmeyi başardı. Yani düşünün arkadaşlar, biz oralara gitmişiz. Bizim bir tane büyükelçimiz oraya gitmiş. Bildiğiniz Fransa'da kendisi şahsen kahve kültürünün böyle tasavvuru olmuş yani. Almanlar da tabii kendileri denize çıkışları olduğu için kahveyle tanışmaları çok geç kalmamış. Onlara da zaten 17. yüzyılda kahve gelmiş. Az miktarda olsa da bir kahve kültürü tesis etmeyi başarmış diyelim ve Almanya'da kahve bugün de öyle çok Hayatın ayrılmaz bir parçası. Lakin çok küçük bir ülke olmasına rağmen en fazla çabayı gösteren bir ülke burası ve sadece kahve toplamakta değil. Bu ülke ne ilginç, çok küçük bir ülke olmasına rağmen sömürüde de çok başarılılar, kan dökmekte de bir sürü kötülükte de ilginç bir şekilde bunlar nasıl bu kadar büyük şeyler yapabilmiş ben de bazen şaşırıyorum. Bu ülke Hollanda arkadaşlar. Hollandalı bir tüccar olan Pieter van den Broecke denilen bir adam 1616'da kahve çekirdeklerinden, hatta sadece çekirdek değil, kahve ağaçları, bildiğiniz kahve dalları Mokka'dan, yani Yemen'den almış diyor ama ben çalmış diyeceğim. Çünkü o zamanlarda Yemen'den kahve çıkarabilmek gerçekten güç bir şey. Zaten yakalanıyorsanız büyük ihtimalle ya idam ediliyorsunuzdur ya da büyük ihtimalle elleriniz kesiliyor. Neyse ki bu adam Amsterdam'a gelmeyi başarır ve oradaki bahçelerinde bu kahveyi yetiştirmek istemiş. Çok komiktir ki hem Fransızlar hem de Hollandalılar kahveyi kendi ülkelerinde, kendi topraklarında ekmeye, hatta yetiştirmeye çalışmışlar. Tabii ki olmayacak bir şey. Bunlar çok farklı ve türlü türlü deney yaptıktan sonra, bunun olmayacağını fark ettikten sonra en iyi oldukları işe kalkışmışlar. Sömürü. Yani gitmişler hem Fransa hem Hollanda. İşte Hollandalılar mesela ilk nereye gitmişler? Endonezya'ya gitmişler mesela. Endonezya'da ilk olarak Java'da kahveyi ekmişler, oraya yetiştirmeye çalışmışlar ve başarılı olmuşlar. Orada kahve büyümüş. Zaten bugün Endonezya kahvesiyle çok meşhur. Lakin şöyle bir şey saklanıyor. Endonezya'da daha önce de kahve vardı. Lakin başka bir tür kahve, Robusta dediğimiz kahve türü vardı. Hollandalılar ise Yemen'den aldıkları %100 Arabica kahve olanı oraya götürmüşler ve onu büyütmeye, yetiştirmeye çalışmışlar ki başarılı olmuşlar. Bugün de Endonezya kahvesi kendisi çok meşhurdur. Amerikalara kahve gidişatı da çok ilginçtir mesela. Lakin yine Amerikalara giden her şey gibi çok acı bir hikaye olur. Yine bu hikayelerde, bu kahvenin oraya gidişatında ve yetiştirmekte özellikle çok büyük sıkıntılar var. Özellikle oradaki yerlilerin istismar edilmesi, hatta işte bunun bir nevi köleliğe, yani yine kölelikle bir alakası var. Amerikalılar ister Güney Amerika'da olsun ister Kuzey Amerika'da olsun böyle sıkıntılarla yüz yüze kalmışlar. Güneyde mesela oradaki yerlileri, Native Americans dediğimiz yani Kızılderilileri zorla çalıştırmışlar. Bir de tabii Kuzey Amerika'da köleliğin zaten 1800'lere kadar devam ettiğini bildiğimiz için neyin nasıl olduğunu en azından biliyoruz. Kahvenin Amerikalara gitmesi belki de kahvenin kendi tarihinde Yemen'den sonra en başarılı hikayelerinden sayılabilir. Çünkü Amerikalara gittiği zaman özellikle Brezilya'da, Guatemala'da, Kolombiya'da çok büyük ve güzel sonuçlar vermiş ve zaten Brezilya bugün dünyanın birinci sırada duruyor. Yani en fazla kahve satan ülke Brezilya'dır. Lakin bundan daha da komik bir şey vardır. Yine komik mi desem yoksa yine üzücü mü desem bilmiyorum ama şöyle bir şey var. Düşünün arkadaşlar, Kenya ve Tanzanya Etiyopya'nın hemen altındadırlar. Lakin kahve oraya ta Amerika'ya gittikten sonra tanıtılmış. Yani Amerika'ya gitmiş, Amerika'dan Kenya'ya ve Tanzanya'ya gitmiş. Ondan sonra Kenya ve Tanzanya kahvesi henüz meşhur ve bilinen olmaya başlamış. Doğu tarafında da kahve yine aynı şekilde oraya da yaygınlaşmış tabii ki. Japonya mesela yine Hollandalıların elinden gitmiş ve Japonya bugün mesela insan başına en fazla kahve tüketen ülkelerden biri. Filipinlere de aynı şekilde gitmiş. Hindistan'da mesela kahve gitmiş lakin Hindistan'da çok meşhur olamamış. Biliyorsunuz Hindistan'ın çayları, özellikle masala çay, karak çay gibi çaylar çok meşhurdur. Oraya tabii Hindistan'a da ünlü bir Sufi, yani bir tasavvuf ehli Baba Budan olarak geçiyor. O da Yemen'den tabii Hindistan'a İslam'a davet yapmak için yola çıkmış ve oraya vardıktan sonra kahveyi oralara tanıtmış. Lakin dediğimiz gibi Hindistan'da kahve çok meşhur olamamış. Ona rağmen Hindistan yine dünyadaki kahvenin %5'ini üretiyor ve bu da gerçekten yani büyük bir rakam sayılır. Çünkü bir taraftan Brezilya var, bir taraftan Amerikalar var, bir taraftan Afrika var. Yine iyi bir rakam. Onlar da kahve üretiyor. Zaten bu ürettikleri kahvenin hepsi neredeyse bunu dışarıya yani ithal ediyorlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, bugün biraz sizi biliyorum böyle sıkıcı bir tarihçeyle sizi yordum. İşte kahvenin nereye nasıl gittiğini konuştuk ama umarım ki bundan sonra artık biraz daha farklı ve biraz daha ilginç bir konuşmalar yapacağız. Özellikle çünkü kültür, yani kahve kültürüne giriyoruz artık. Kahvenin nerede, nasıl içildiğini ve ne gibi bir görev gördüğünü hep beraber göreceğiz. Sonra kıyas yapmaya çalışacağız. İşte 15. yüzyılda kahve ile 21. yüzyılda kahve arasında ne fark var onu da göreceğiz hep beraber. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bizimle beraber kalın. İnşallah hep beraber bunu yapalım. Birlikte kahve konuşalım. Birlikte kahve içelim. Güzel günlerde görüşmek dileğiyle. O zamana kadar kahveniz afiyet olsun. Gününüz güzel olsun. Hoşça kalın. Güle güle. Kalın sağlıcakla. Selamlar.